Başınız sağ olsun bir kez daha. Mehmet Bey, acınız çok büyük.
Teşekkür ederim.
Ee, Songül Hanım, başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Ne denir bilmiyorum. Yani böyle bir şeyi karşısında insan duygularını ifade etmekte zorlanıyor. Tüm Türkiye ayakta. Bunlara asalım diyenler de var. Hadım edelim diyenler de var. Bütün ceza sistemini bir kez daha gözden geçirelim diyenler var. Siz ne düşünüyorsunuz acaba?
Efendim, öncelikle şunu söylemek istiyorum ben. Bu vehim olayın benim kızımın başına gelmesi ve bu vesileyle öncelikle Mersin'de binlerce, on binlerce, Türkiye'de yüz binler ve milyonlarca insanın bu acı karşısında duyarlılıklarını göstermiş oldukları için ben onlara ayrı ayrı şükranlarımı ve teşekkürlerimi iletiyorum. Biz kendi acımızı yaşarken kızımızın durumuyla ilgili bir arayış ve araştırma içerisindeyken henüz daha ne olduğunu anlayıp kendimize gelemeden adeta bir kabus görüyormuşum gibi zihnim ve aklım birbirine karıştı. Birinin beni bu kabustan uyandırmasını hep istedim, hep düşündüm. Yaşadıklarımın hiçbirine anlam veremedim. Hala daha bunları konuşurken inanır mısınız saatlerce ne konuşacağımı, ne söyleyeceğimi düşünüp durdum. Bu olayın hikmetini ben anlayamadım. Olayın hikmetine aklım ermedi benim.
Böyle bir şey aklınızın ucundan geçer miydi?
Sizin geçer miydi?
Geçmez. Yani sonuçta başarılı bir genç kız okuluna gidiyor.
Mümkün değil. Sabah kalkıyorsunuz, sabah kalkıyorsunuz. Normal bir vatandaşım. Normal bir Türk vatandaşıyım ben. İşi olan, çalışan, eşi olan, arkadaşları olan, çocukları olan normal bir insanım. Bunun bir insanın başına gelebilmesini tahayyül etmesi mümkün değil. Yarın ne olacağını bilmiyoruz. Biraz önce söylediğim gibi bunun, bu olayın hikmeti karşısında aklım eriyor sadece. Bu olayın hikmetine aklım ermiyor. Bütün bu olaylar olurken Biraz önce başka bir e, yerle konuşurken şunu izah ettim. Bir filozofun söylemiş olduğu bir çok güzel bir söz var. Diyor ki, dünyanın en güçlü ordularından daha güçlü olan bir şey var, bilir misiniz diyor. Zamanı gelmiş bir düşünce. Benim çocuğumdan önce birçok özgelerin, birçok meleklerin kanatları kırıldı. İnsanların bir talebi var. İstemleri var. Bu olayla insanların istemiş oldukları bu talepler birleşirse ve insanlar artık bana ne, sana ne, ona ne, adam sendeciliği bırakıp güzel bir duygu ve düşünce çerçevesinde idamın getirilmesini evet istiyorum. Ama benim çocuğumun bu durumundan kaynaklanan, bu çocuğumun bu durumundan dolayı bu tartışmanın açılmasını istemiyorum. Getirilecekse getirilsin.
Ama bu yüzden getirilmesin diyorsunuz.
Bu yüzden getirilmesin.
Songül Hanım'a da sorayım. Songül Hanım, siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi üç katil zanlısı yakalandı. Karakolda bir ifade verdiler, mahkemede değiştirdiler. Siz bunu insanların hak ettikleri cezayı alacağına inanıyor musunuz?
Tabii ki inanıyorum. Devletimize inanıyorum ben. Hak ettiği cezaları alacaklar. Yani kızımın kanı yerde kalmayacak. O bir masumdu. Hiçbir suçu olmayan bir kızı bu hale getiremez. Onlar insan değil yani cani onlar. İçinde sevgi, barış olmayan insanlar ancak bunu yapar. Biraz sevgileri olsaydı, biraz hoşgörü olsaydı, biraz acıma duygusu olsaydı bunu yapamazlardı. Demek ki bunların içinde hiçbir şey kalmamış.
Sizce adalet yerini bulacak mı? Ne düşünüyorsunuz? Çünkü bu kadın cinayetlerinde o kadar çok vaka gördük ki yakalanıyorlar. Yok kravatını taktı, ceza indirim. Yok bilmem ne ifadesini değiştirdi, ceza indirim. üç yıl, beş yıl bu insanları salıveriyorlar.
Şimdi efendim ben şöyle bir bakış açısı, belki biraz geniş bir bakış açısıyla olaya bakacağım. Siz hiç mucize gördünüz mü? Ben herkese soruyorum. Her Türk vatandaşına soruyorum. Bir mucizeye şahit olan var mı içimizde? Şu anda bir mucize gerçekleşiyor. Onlarca, yüzlerce, binlerce, on binlerce özgeler, meleklerin kanatları kırıldığı halde, biraz önce söylediğim gibi, Bu olayın bu şekilde gelişip bütün Türkiye'ye mal olmasının elbette ki bir hikmeti var. Bu hikmeti kızımın şahsında tecelli ettiren, inanıyorum ki aynı zamanda adaletini de tecelli ettirecektir. Ama bunlar olurken hiçbir insan müdahil olmadı. Tecelli insanların algı boyutuna girene kadar. Olgu boyutunda insanlar hiçbir şey bilmiyor. Bizler de öyleydik. Algı boyutuna girdikten sonra, tecelli olduktan sonra insanlar müdahil oluyor olaylara. Allah'ın adaletini gerçekleştirdiği zaman Allah hiçbir insanı müdahil etmeyecek. Ama bu müdahil olma esnasında devletlerin hukuk sistemleri vardır. Meri hükümler Allah adına adaleti insanlara dağıtmakla görevli olan hakimlerden ve savcılardan müteşekkil. Eğer onlar kendi vicdanlarında Özge'nin kendi çocuklarıymış gibi hissederek bir karar vereceklerse, ben o zaman inanacağım ki bu adaleti yerine getiren her bir adalet insanının, her bir hakimin, her bir savcının bu işi layıkıyla yapmış olduğuna inanmış olacağım.
Beste ve Barış Ali, e, Özgecan'ın kardeşleri. Barış Ali. Başın sağ olsun Barış Ali. Nasılsın? Neler hissediyorsun? Çok kötüsün tabii. Beste sen nasılsın?
Ben inanamıyorum hala. Yanımda sanki yani. Her günümüz, her anımız birlikte geçerdi bizim. İkimiz tek kişiydik onunla. Her şeyimiz birdi bizim. Ben sadece insanlara, Türk halkına yalvarıyorum. Ne olur biraz daha bilinçlensinler. İnsanlara okulda artık insanlık dersi göstersinler. Çocuklara insanlık dersi, sevgi dersi versinler. Aileler çoğu zaman çocuklarını görmeden, insanlar birbirlerini görmeden yaşıyorlar, bilmeden yaşıyorlar. Artık bakmasınlar, görsünler. Sevgi her şeyin ilacı, sevgi, sevgi her şeyin başı. Özge ve ben hep bunu savunurduk. Özge onun için psikolog olmak istiyordu. İnsanları geliştirmek için, insanları eğitmek için, insanlık adına bir şeyler yapmak için savaşımız buydu. Benim de aynı şekilde olacak.
Yalvarıyorum artık okula gittiklerinde dersi geçsinler bir kenara ya. Ders, dersi geçsinler. İlk önce bir insanlığı sorsunlar. İlk önce bir sevgiyi konuşsunlar.
Besteciğim, başın sağ olsun. Sizin de başınız sağ olsun hanımefendi. Mehmet Bey, sizi çok tutmak istemiyorum çünkü hepiniz çok zor ayakta duruyorsunuz. Bu yayına da çok zor katıldınız. Eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Efendim, söylediğim gibi kızımı bu hale getiren şahsın ağır bir şekilde cezalandırılmasını istiyorum. Daha önce de yine belirtmiştim. Hiçbir insan kötü bir evlat doğurmaz. Şartlar ve koşullar, çevre insanları değiştiriyor. Sevgi olmadığı takdirde kızıma katılıyorum. Çünkü kızıma bu sevgiyi ve sevginin topluma yayılabilmesi için bilinç düzeyleri yüksek olan insanların sayılarının artması gerektiğini ben çocuklarıma anlattım. Eğer birilerini yanlış yaptıkları için sürekli kafalarına vurursanız, sürekli döverseniz bu iş devam edecek. Şunu yaşıyorum adeta. Hep masallarla büyümüşüzdür. Hep şöyle söyleniyor. Bir varmış, bir yokmuş. Ben de şöyle diyorum. Bir Özge varmış, bir Özge yokmuş. Çok özür diliyorum efendim. Son bir cümleyle bitireceğim. Benim felsefemde şu var. Bildiğim de şudur ve bunu iki cümleyle dile getireceğim. Sevgi geldi, saygı geldi cihana, biz yarattık dediler. Bizler sevmesini, saymasını öğretmeye geldik cihana. Teşekkür ederim.